Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, Avamil dersimizin altmış dokuzuncusuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar neden bahsediyorduk biliyorsunuz. Ee, hemen tekrar etmek gerekirse bir mamulden bahsediyorduk. Yani irabı, harekeyi, üstüne esrötreyi verdiğimiz isimlerden bahsediyorduk. Yani mamul dediğimiz. Mamul e, zamme alan olurdu mamullerde. Buna mamulü merfu dedik. dokuz tane. Üstün alanlar vardı isimlerde. Bunlara mamulü mensup dedik. on üç tane. Ee, ve bugün de neyi göreceğiz arkadaşlar? Mamulü mecrur. Yani esra alan mamul isim kaç taneymiş? Ve bir de mamulü meczum, cezim alan mamulü göreceğiz. Ondan sonra mamulü bil asale dedik. Ee, yirmi beş tane. Ee, mamulü bit tebeıyye tabi mamuller var. beş tane. otuz etti arkadaşlar. Mamul otuz tane. Evet, şimdi neyi göreceğiz? Mamulü bil asaleden yirmi beş taneden e, mamulü merfu dokuz, mamulü mensup on üçü gördük. Şimdi mamulü mecrur iki tane, bir de mamulü meczum bir tane. Yani üç tane göreceğiz buradan. Mamulü bil tebaiyeden, şey mamulü bil asaleden özür dilerim. Ondan sonra mamulü tebeıyye beş tane göreceğiz. Evet, dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel mecruru, amma mamul mecrur nedir? Fe isnani ikidir. Fe isnani aslında fe hemze vasında olduğu için ne yapmış arkadaşlar? Fesnani diye düşüyor. Evet. Mamul mecrur nedir? Fesnani iki tanedir. Cer mamul. El evvelu birincisi nedir? El mecrur mecrur ne ile? Bir harfi cerre, harfi cerle mecrur. Birisiymiş arkadaşlar, harfi cerle mecrur. Yani isim harfi cerle cer ediyorsa harfi cer amil, harfi cerin esre ettiği isme de cer mamul denir. Ne ile cer oluyormuş mamul? Harfi cerle. Başında harfi cer olacak. Bu da nahvu i'mal bi ihlasın, i'mal bi ihlasın gibidir. İ'mal amelet sen ne, ne ile amelet? Bi ihlasın, ihlas ile amelet. Bakın B harfi cer amildir. İhlasın nedir? Mamul. Nasıl mamul arkadaşlar? İhlasın diye cer etmiş değil mi? İki esre var. Kim cer etmiş? Harfi cer. B olan harfi cerle cer olmuştur. Dolayısıyla ihlasın mamul mecrur. Harfi cerle cer olmuştur. Sondaki esre, iki esreye ne denir? İrab denir. İleride göreceğiz. Vesani ikincisi nedir mamul? El mecrur mecrur neyle? Bir izafet. İzafetle mecrurdur. Bunu izah edeyim arkadaşlar. İzafetle mecrur dediği şudur. Ee, iki isim vardır yani. Birincisine muzaaf denir. İkincisine muzaaf ileyh'tir. Muzaaf ve muzaaf ileyh toplamına da izafet denir arkadaşlar. İzafete mecrur dediği o. Yani buna siz izafete mecrur şöyle de anlayabilirsiniz. Ee, muzaaf, e, muzaaf ile mecrur. Yani iki isimle baştaki isimle mecrurdur. Baştaki isim muzaaf hiçbir zaman lam tarif almaz. İkinci isim lam tarif alır.
Elif lam alır. Evet, okuyalım. Bu da nedir? Nahu zembül abdi yüsevvidu kalbehu. Zembül abdi yüsevvidu kalbehu'dur. Gibidir. Zembül abdi kulun günahı, isim tamlaması aslında izafet dediğimiz kulun günahı nedir? Yüsevvidu karartır. Neyi? Kalbehu, kalbini karartır. Kulun günahı kalbini karartır. Zembül abdi bak iki isim var. Zemb bir, iki, iki isim. Birincisi muzaf, izafetle dedi. Birincisi muzaf, ikincisi muzaf ile izafet. El abdi ne olmuş? Cer olmuş. Ne ile? Zemb olan muzafla. Yani isim muzafla ne olmuş? Cer olmuştur. Zemb isim muzaf amildir. El abdi de e, izafetle cer olduğu için nedir? Mecrur, izafetle cer olarak mamul mecrurdandır. El abdi. Evet, iki tane. Harf cerle mecrur, izafetle mecrur. Ve emmel meczumu, amma mamul meczum nedir? Cezim mamul fevahidun birdir. Bir taneymiş. Ve bu nedir? El fiil muzari fiil muzari. Ellezi oldu muzari ki dehalahu kendisine dahil olan ihdal cevazmi cezmedenlerden biri. Cezmedenler hatırlarsanız değil mi? Kaç tane cezmedenler var arkadaşlar? Ee, e, on beş tane cezmedenler var değil mi? Fiil muzari. Lem lema e, lem lema emilami hilas in mahma ma men eyyü eyne meta eyyü enna haysu izma izama. Hatırlarsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu on beş tanesinden bir tanesi gelirse fiil muzari'nin başına bu fiil muzari mamulü meczum, cezim mamul olur. Bu nedir? Nahu in tuhlis, evet in tuhlis yukbel amalüke. İn tuhlis sen ihlaslı olursan yukbel kabul olun ne amalüke senin amelin kabul olunur. Bakın in değil mi? Cezmedenlerden bir tanesi. Tuhlis olan fiil muzari cezmetmiş mi? Tuhlis cezmetmiş. Tuhlis olan fiil muzari nedir arkadaşlar? Cezim mamuldür. Tamam. Yukbel de aynı cezim mamuldür. Evet. Devam edelim. Mamülü bil esaleyi gördük. Mamülü mecrur iki tane dedik. Mamülü meczum de bir tane dedik. Şu nereye geldi arkadaşlar? İkinci kısım dediği şu. Mamülü e, bil esaleydi. Mamülü bit tebayye. Evet, mamülün ve darbu sani mamülün ikinci kısmı nedir? Yani mamülü bit tebayye nedir? Hamsetün beştir. Tabi mamül kaç taneymiş arkadaşlar? Beş tane. El evvel birincisi el sıfatı sıfattır. Birincisi neymiş arkadaşlar? Sıfat. Ya bizim Türkçemizdeki sıfata benziyor. Sıfatla aynı ama e, biz bunu e, mana verirken bu sıfata öyle manası vereceğiz arkadaşlar. Daha kolay olması açısından size. Bu da nahvu e'budullaha a'budullahel azime. A'budu ben ibadet ederim. Kime? Allah'a Allah'a. Öyle Allah ki el azime, azim olan, büyük olan, yüce olan. Bakın el azime ne oldu? Allah'ın sıfatı oldu. Sıfat olduğu için kime bağlı bu? Allah'a mef'ulüne mef'ul. Bu da mef'ul irabı almış. Üstün üstün. Sıfat bu mevsuf denir öncekine. Mevsufun irabını almıştır. Tabi mamuldür.
Evet, bu mef'ul olarak nasb ise şu mevsuf Allah'a, bu da sıfat olmakla mef'ul olarak bu da nasiptir arkadaşlar. Üstündür. Vaslan ikincisi nedir Mahmut Tabi? El atf atıftır. Ne ile atıf? Bir ehadil hurufil aşareti, on harften biriyle atıftır. Yani atıfta kaç taneymiş atıf harfleri? on tane. on harften biriyle atıftır arkadaşlar ikincisi. Evet, bu atıfı sonra okuyacağız. Hızlıca devamını okuyalım. Ee, Ve salisu üçüncüsü nedir? Et tekit tekittir. Beş taneydi ya. Tekit. Bu da nahvu utlubul ihlas el ihlasa. Bu birincisi. Ve nahvu utrukuz zunube kullaha. İkinci misal. Ve rabi dördüncüsü nedir? El bedelu bedeldir. Bedelmiş dördüncüsü. Vel hamsu beşincisi atful beyanı atfu beyandır. Evet, hemen atıftan başlayalım okumaya. Hızlıca. Beş tane atını öğrenmiş olduk. Atıf harfleri on taneymiş. El vavu vav. Bu da nahvu atı e, uti'ullâhe ve rasûle. Uti'u. Ben eta'a yuti'u uti'u. Uti'u itaat ederim. Kime? Allah'a Allah'a. Daha ve Resul'e Resulüne itaat ederim. Vav burada atıf harfidir. Kimi kime atfedecek arkadaşlar? Kimi kimi üzerine gönderecek, atfedecek dediği. Ee, Rasule'yi Allah'ı. Allah'a nerede bu? Mef'ul. O zaman bu da mef'ul olur arkadaşlar. Tabi mamul adı üstünde. Yani atıfla tabi mamuldür. Atıf vav atıf harfiyle Resul'e tabi mamuldür. Mamul tebeyyindir. Bunun üzerine atıftır. Nedir? Mef'ul olarak nasiptir. Er-Resul. Vel fa fe. Bundan nahvu tecibu tekbiratul iftitahi fel gıyam gibidir. Tecibu vacip olur, farz olur. Ne tekbiratul iftitah, iftitah tekbiri. Namazda değil mi? Allahu Ekber diye tekbir almak. İftitah başlangıç tekbiri. Vacip, farz olur. Daha fel kıyam, ondan sonra kıyam farz olur. Fa atıf harfi el kıyamı atfetmiş. Nereye? Tekbir üzerine değil mi? Evet, F ile olmuştur. Mamul tebeydendir. El kıyam da nedir arkadaşlar? Fa, tecibünün failidir bu da. Sümme sümmedir. Ee, bu da ne yecibul ilmi sümmel ameli. Yecibu farz olur, vacip olur. Ne el ilmi ilim farz olur. Sümmel ameli. Bundan sonra amel farz olur. Sümme gelmiş. Hatta mâten nâsu hatta enbiya. Mâte öldü kim nâsu insanlar hatta enbiya hatta peygamberler de öldü. Evet, ev. E, bu da nedir? Nahu salli duha erba'an ev semaniyen. Salli sen kıl. Neyi kıl? Ed-duha. Duha namazını kıl. Biliyorsunuz kuşluk vaktinde kılınan namazı kuşluk namazı denir. Duha namazını kıl. Nasıl? Erba'an dört kıl. Ev semaniyen veya sekiz kıl. Dört veya sekiz kıl. Ev atıf harfi semaniyen erba'an üzerine atfetmiş. İmma dına nahvu i'mel imma vaciben ve imma müstahabben. İmma sen amel, amel et. Nasıl amel et? İmma vaciben. Ya. İmma ya demek. Ya vaciben ya vacip amel et ve imma müstahabben ya da müstahab amel et. Bakın imma atıf harfi kullanılırken vav'la beraber kullanılır böyle. İmma tekrar eder arkadaşlar. İmma vaciben imma müstahabbeni atfetmiş. Nereye? Vaciben üzerine. Yani mef'ul mutlaktır. Bu da mef'ul mutlaktır. Nasiptir.
Em em. Erza bu da nedir? Erza Allahi tatlubu em sakadahu. Erza Allahi, Allah'ın rızasını mı? Buradaki hemze istifamdır. Mı mi? Allah'ın rızası mı? Nedir tatlubu sen istersin? Em sakadahu yoksa demek em. Sakadahu yoksa gadabını mı? Nedir? Em atıf harfidir. Sakadayı kim üzerine atmış? Erza e. E'ye. Bak üstün bu. Mef'ul tatlı bunun. O da mef'ul olur sakada. Evet. La la'dır. İmel salihan la seyyen. Ee, İmel sen amel et. Nasıl salihan iyi amel et. La seyyen. Kötü değil. La atıf harfi seyyeni salihan üzerine atfetmiştir. Bel beldir. Bu da nahu utlub halayen bel tayyiben. Utlub halalen bel tayyiben. Utlub sen e, iste neyi? Halalen halali iste. Bel tayyiben. Belki güzel olur. Bel atıf harfi tayyiben halalen üzerine atfetmiştir. Lakin lakin bu da nahvu la yahillu riyâun ve lakin ihlasun. La yahillu helal olmaz. Riya, ne riyaun? Riya gösteriş helal olmaz. Lakin ihlasun. Ancak ihlas helal olur. Lakin atıf harfi de ihlasun riya üzerine atfetmiştir. Evet arkadaşlar anladık mı? on tane atıf harfiyle ondan biriyle atıf harfiyle gelir dedik. Birinci sıfat, ikincisi atıf dedik. Üçüncüsü vesaire tekit tekittir. Tekit demek aslında kuvvetlendirme demek. Ya aynı kelimeyi arada gelir tekit bu demek. Aynı şeyi tekrar eder. Veya kul kelimesi kullanılır. Utlubul ihlas el ihlasa. Utlub sen isteniz el ihlasa, ihlas el ihlas, ihlası ihlas. Yani ne yapmış? El ihlasa tekit olmuş. Birinciyi tekit etmiş. Aynı şey lafız. Bu da na ütrükü zunube kullaha. Ütrük sen terk et. Niye zunube? Günahları terk et. Kullaha tamamını. Dolayısıyla kul kelimesi ne yapmış? Zunubeyi tekit etmiştir. Kullaha tekittir arkadaşlar. Ve Rabbi dördüncüsünde el bedelu bedeldir. Bu da nahvu u'bud rabbike ilahel alemin. Ubud rabbike ilahel alemine gibidir. Ubud ibadet kime? Rabbike Rabbine. Rabbinden bedel ilahel alemin. Alemin ilahı olan. Dolayısıyla ilahel alemine nedir? Rabbekeden bedeldir. Evet. Bedel yani öncekinin Rabbeke ile yakın birbirine aynıdır yani. Ya cüzüdür ya küllüdür. Ondan bir parçadır. Rabbin deyince tabi ilahel alemin ilah aynı mana değil mi? Rabbin de aynı. İlahel alemin aynı. Evet. Bu da nahu öbgızın nâse men asallahu teala minhum. Öbgız sen buğz et. Kime? Ennâs insanlara. Ee, insanlara buğz. İnsanlardan bedel. Bak. Men kim asallahu teala Allah'a asi oldu. Neden bilmiyorum onlardan. Onlardan Allah'a asi olana buğz et. İnsanlara buğz et. İnsanlara bedel. Allah'a asi olana onların içinden onu e, o kimseye buğz et. Men asallahu teala minhum nedir? Bedeldir ennâseden. Evet. Bu da nahvu ihfazullah teala hakkı. İhfaz muhafaza et kimi Allah'a Teala. Allah'ın muhafaza et. Allah'ın neyini muhafaza edeceksin? Allah'tan bedel hakkahu. Allah'ın hakkını muhafaza et. Yani kul hakkını nasıl muhafaza ediyorsun? Allah'ın hakkını da muhafaza edeceksin, değil mi? Evet. Hakkahu nedir? Bedeldir. Vel hamsu beşincisi nedir? Atfu beyan. Atfu beyandır. Atfu beyan tabi izahı gibi.
Âmennâ bi nahve âmennâ bi nebînâ Muhammeden aleyhissalatu vesselam, âmennâ bi nebi Muhammeden aleyhissalatu vesselam gibidir. Âmennâ biz iman ettik. Kime? Bi nebiyine, peygamberimize iman ettik. Şimdi e, izah ediyor. Peygamberimiz de kimdir? Muhammed'in Muhammed aleyhisselam'dır. Şimdi Muhammed'in nedir? Atu beyandır. Bir nebiyi, e, nebiyi nedir? Atu beyandır. Cer olmuş bakın. Aleyhissalatu vesselam. Evet arkadaşlar. Hemen müsveddemde de göstereyim inşallah. Ondan sonra neticelendireceğiz arkadaşlar. Hemen müsveddemde de göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım arkadaşlar. Evet. Mamul mecrur iki tane dedik. Harf cerle mecrur. <clears throat> İmel bir ihlasın, bakın ihlasla amel etti. Harf cer çizmişim. İhlasın kelimesini çizmişim iki tane. İzafetle muzafla mecrur. Evet. Muzaf muzafile. Muzaf zembü. Değil mi? Cer olmuş. Başında e, caz mamulü meczum bir tane. Başında cezmeden harflerden biri olan fiil muzari dedik. İn tuhlis yukbel gördüğünüz zaten manası da var burada. Ma'mul Bit Tebeıyye beş tane diyor. Sıfat E'budullaha Teala el azime sıfatmış bakın. Atıf on harften biri olur. İleride göreceğiz misalleri ikinci sayfada. Üçüncü tekit el ihlası tekitmiş ikincisi. Bedel ilahel alemine Rabbeke'den bedelmiş. Atı beyan Muhammed'in nedir? Nebi'den atı beyandır arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen atıf harflerini göstereyim arkadaşlar. Not almak isteyenlere. Şuraya atıyor demiş arkadaşlar. Onu düzelim. Uti'u diye düzeltelim onu inşallah. Vav, fe, thümme, hatta, ev, imma, em, la, bel, lakin atıf harfleri. Bakın örnekler de burada var arkadaşlar. Şu kolay ezberleme diyor. Şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Şiir şeklinde biz öyle ezberledik. Atıf harflerini ezberlemek kalmıyor hocam. Ne yapalım? Bu şiir şeklinde ezberleyebilirsiniz. Em belimma, lakin avfa, sümme hatta, vavü la. Em belimma, lakin evfa, sümme hatta, vavü la. Böyle de ezberleyebilirsiniz atıf harflerini arkadaşlar. Evet, manalarını da yazıyor zaten. Arkadaşlar mamulü otuz taneyi de bitirmiş olduk. Hem amilü hem mamulü ve inşallah bundan sonraki dersimize iraba geleceğiz. Ee, soru sormak isterseniz arkadaşlar sorabilirsiniz. Ben böyle hızlı geçiyorum bunlara örneklerle beraber. Anlayamadığınız bir yer varsa e, zaten bundan sonraki dersimiz, İsrar dersimizde daha ayrıntılı e, göreceğiz. Hızlı gitmeyeceğiz böyle. Dolayısıyla e, örneklerden anlamadığınız varsa mümkün mertebe zaten ben altlarını çiziyorum. E, konumuzla alakalı yerleri kafamızda yer edinmesi açısından çok ayrıntıya girmiyorum. Ayrıntıya girersem kafamız karışır. Yani bu ayrıntıyı biraz İsrar ve kafiye derslerinde gireceğiz inşallah. Ee, Rabbim kolaylıklar versin. Başka bir dersimizde Allah'a emanet olunuz. Sadakallahu lazim.